Merhabalar. Bugün kızlarla resim çizeceğiz. Defterlerimiz hazır. Merhaba kızlar.
Merhaba, ben Vildan, ben Nurdan. Bugün sizlerle resim çizeceğiz. Merhaba.
Evet. Resim defterleriniz yanınızda mı?
Evet. Evet.
Bir ver bakayım oradan resimlerinize bir bakayım, sen de ver. Bakalım ne resimler çizmişsiniz daha önce. Onlardan.
Hı.
Evet. Nurdan, gördüğüm kadarıyla sen kurbağa resmini iyi çiziyorsun. Arı da var burada, çok güzel çizmişsin yine. Bir de Vildan'ınkine bakalım. Evet. Vildan'da da değişik resimler var. Evet. Vildan da ayıyı güzel çizmiş. Kelebek de var burada. Balık da var. Sen de ayıyı çiz olmazsa.
Hı hı.
Tamam mı? Şöyle yapalım. İkiniz de sen bir kurbağa, sen de bir ayı çiz. Sonra boyayalım onları. Bakalım nasıl olacak.
Tamam.
Tamam mı? Başlayalım.
Hı hı.
Evet. Bu arada yaptığımız yerde konuşalım.
Tamam. Ben ilk önce nasıl yapacağımızı anlatayım, sonra çizmeye başlayacağım.
Tamam.
İlk önce bir tane yuvarlak çiziyoruz. Ona göz ağız çiziyoruz. Ben çizdiğim yerde anlatayım şimdi.
Tamam.
Bir yuvarlak çiziyoruz dedim.
Hı hı.
Çizdim. Gözünü böyle çiziyoruz. Unutmayalım. Sonra içini boyuyoruz. Diğer gözü de çizelim. Sonra burada bir tane burun yapmıştım. Bunu da yapıyorum. Ve buraya yapıyorum. Bir tane daha.
Ağzını mı yaptın şu an?
Evet, bu ağzı.
Hmm.
Burnuna dikkat edelim ve gövdesine o birazcık daha ondan şişman olacak ki yapabilirim.
Bravo.
Sırada bu var. Buna birazcık dikkat edelim.
Bu nere?
Bu onun böyle güzel gözükmesi için böyle yapıyoruz.
Hmm.
Sırada el. Diğer elini de çizmeyi unutmayalım.
Sen bu arada yap Vildan.
Dikkat edin çünkü bunu geçmek zorunda.
Hmm.
Bu çizgiyi. Ve ayakları Mutlaka böyle olmalı. Yani böyle kalp çiziyorsunuz ya, onun yarısını çiziyorsunuz.
Hı.
Ve dikkat edelim, bu kırmızı kurban gözleri kırmızı ve ayak uçlarındaki şu benekler kırmızı olacak ve şu kadarı.
Tamam, onları sonra yaparız. Hani önce çizimini bitir.
Diğer ayağı da unutmayalım. Eşit boyda olması için böyle gidiyorum. Böyle burada duruyor. O zaman ben de buradan başlıyorum. Gene aynı şekilde ayaklarını çiziyorum. Ayakları 5 tane boyda olacak. Ama ben burada 3 tane çizdim. Yani hangisi güzel olursa öyle çizelim.
Tamam.
Şimdi bunun bu üzerinde duran kabuğu çizeceğim.
Ha, bir şeyin yaprağın üzerinde duruyor.
Evet, onun üzerinde bir yaprak durur. Onun çiçeği vardır. O can böyle böcekleri yer. O yüzden buraya da arı yapacağım. Ama ilk önce kurbağamı bitiriyorum.
Hmm. Tamam.
Benekleri yaptıktan sonra biliyorsunuz yaprağın çizgileri var. Onu yapacağım.
Tamam. Çok güzel.
Bunu atlamıyorum ama şu taraftan yapıyorum. Yoksa buradan çizersem kötü olabiliyor.
Hmm.
Dikkat edin, böyle bir parmak boşluğunda kalsın.
Senin bütün ölçü araçların da parmaklarınla. Nurdan.
Evet, ama eğer güzel yapmak istiyorsan böyle eğer kafan karışıyorsa diyorum.
Hmm. Hı hı.
Kafan karışmıyorsa yapmana gerek yok. Sıra nehirde.
Ha, bir nehirde olalım.
Böyle dalga gibi böyle eğri çizgiler yapıyorum ki yaprak yüzsün.
Hmm.
Burada küçük bir güneş yapıyorum ki arı da buraya sığsın.
Tamam.
Bulutlarımı da yapalım. Dikkat edin, bu böyle geniş olsun diye ben böyle çeviriyorum ve bunu böyle yapıyorum ki işim daha kolaylaşıyor. Bakın.
Bu arada Vildan da hızlı bir şekilde ilerliyor.
Önce kötü gözükür, sonra daha iyi olur.
Evet, resimlerde öyle ben görüyorum.
Ama
İlk önce bir şeye benzemiyor. Ama sonradan gitgide bakıyorsun, sonradan çok güzel olmaya başlıyor. Sen de evet.
şimdi bu tarafı yapmamaya dikkat et. Öyle de ağzı gözükmez.
Anladım.
Size bir şey göstereceğim. Şimdi bu gözüne, arının gözüne dikkat edin.
Arıya mı geçtin?
Evet, bir yuvarlak yaptık ya.
Tamam. Tamam.
Şimdi bu gözü böyle yapıyoruz. Bununki gibi bunun yanını böyle yapıyoruz. Sonra için bir tane çiziyoruz. Sonra bir tane ağız yapıyoruz. Ve dikkat edin, onun antenleri şöyle azıcık kıvrılacak. Sonra boyamaya geçeceğiz.
Tamam. Sen şeyini yap, arayı yap. Bu arada biz Vildan'la tekrar bakalım.
Önce bu taraflarını yapıyoruz. Sonra içlerini dolduruyoruz.
Tamam. Sen de bayağı ilerlemişsin. Sen de en çok sevdiğin şey hayvan ayı herhalde Vildan.
Evet, iç. Yok, benim en çok sevdiğim hayvan zebra.
Zebra. O zaman zebrayı da iyi çiziyorsundur.
Yok, onu çizemiyorum.
Hadi ya. Onu da öğren.
Ben atı daha iyi çiziyorum.
Tamam, bir sonrakini de öyle yapalım.
Atı çizebilseydim bunu da isterdim. Ama kafan karışabiliyor, o yüzden kafana göre yapmıyorum. Böyle aklımda kalıyor, onları yapıyorum.
Tamam.
Arım bitti. Burada gözünü yapmamaya dikkat edelim. Ve birisi küçük olursa böyle sil, en son böyle silebiliriz.
Tamam. Sen boyamaya geç Nurdan eğer bittiyse çizimin.
Daha bitmedi.
Heh, çizimini bit.
Böyle suyu temizleyen şeyleri yapıyorum. İsimlerini unuttum.
Tamam.
Evet. Arı ne için biliyor musunuz? Bu aslında arı değil. Sivrisinekler oluyor ya. O kurbağadan hoşlanmıyor. Ben de onu anlatmak için böyle arı gibi oldu ama.
Arın bitti mi?
Hayır, bitmedi. Bunun sivrisinek onun burasını da yaptıktan sonra bitiyor.
Bir bakalım.
Sıra bunlarda.
Bunlar da bitkiler herhalde.
Evet.
Evet.
Burada özellikle sabırlı olanlar yapsın çünkü bu uzun sürüyor.
Tamam.
Her taraflarını doldurmalısınız.
Yani diyorsun ayı çizmedeki en önemli şey faktör sabır.
Sıra boyamaya geçti. Sen de konuş.
Evet.
Ben kara kalem yaptım. Ben bunu boyamıyoruz çünkü kara kalem olduğu için bu taraflarını çizdiğimiz için boyarsak çirkin durur. Ama siz isterseniz yapın, ben boyamıyorum.
Tamam. Nurdan da boyamaya geçmiş. Evet.
Burada önemli olan ne biliyor musunuz? Size söyleyeyim, çizgini düzgün belirtmen. Neden? Çünkü eğer çizgini düzgün çizemezsen hiç güzel olmuyor resmin yani.
Tamam.
Bir de boyamaya dikkat.
Yani uğraşmam lazım.
Siz de bulutları boyuyorum şu an.
Bir şey diyeceğim.
Sıra kurbağa geçiyorum.
Eşyalarınız hazır olmadan çekmeyin. Sonra gidip gelirseniz çirkin olur. Ama işte onun dediği gibi yamuk olursa kimse beğenmez. Kötü dememek için mutlu dururlar. Çocuk olduğunuz için.
Anladım. Çok güzel.
Buralarını boyuyorum çünkü araların çizgisi oluyor, oralar siyah oluyor. Ben de öyle yapıyorum. Sivrisineklerin de olur. Ben arıya benzetiyorum. Mesela diyelim. Bunu koyuyorum. Sıra bunu alıyorum. Arıya boyamaya başlıyorum. Bu turuncu sanıyorsanız eğer hafif boyarsan sarı gibi gözüküyor. Ben de o yüzden böyle yapıyorum.
Evet.
Buralarını boyuyorum ama buralarını boyamıyorum. Çünkü bu kanat. Azıcık mavi ekleyeceğim oralarına. Burada en önemlisi sabır. Sabırlı olmazsan çirkin olur ve özellikle sabırlıysan. Ama hemen böyle bitirmek istersen ya bir arkadaşın yarış yapar bunu derse yavaşça yap. O zaman kötü ama güzel olan kazanır, yani sen. O kendisi kötü yapar.
Evet. Vildan'dan yorumları aldık. Nurdan'ın da boyaması bitmek üzere. Sadece kurbağası kaldı. Kurbağayı da boyayalım.
Kurbağayı boyayacağım. Sonra kurbağaya eklemelerini yapacağım. Buraya dikkat.
Evet, resimler son haline gelmiş şu anda.
Son dokunuşlar.
Evet.
Son dokunuşumu yapıyorum.
Evet, çevirin bakalım. Bitti herhalde. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Evet.
Bir sonraki resim çalışmanızda görüşürüz. Ben Vildan, görüşürüz. Ben Nurdan, görüşürüz.